Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Yanımda da abim var arkadaşlar.
Ben ne dedim? Ben dedim ki.
Arkadaşlar yani yan koltuğumda. Şimdi dükkandan ücretsiz bir şey gelmiş. Hadi mega kutu.
Güzel mi?
Evet, ne var? Arkadaşlar iki yüz tane kredi verdi. iki yüz kredimizi de alalım. Arkadaşlar kasıyor bu arada. Evde çok kişi olduğumuz için sekiz kişiyiz. Yani annemin sesi de gelebilir. Ondan dolayı. Evde arkadaşlar bilgisayar her taraftan geliyorlar. Oyunlara falan.
I'm only here for the trophies.
Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma değil de tek hesaplaşma oynayacağım. Çift hesaplaşmada yeniliyoruz. Ve Rosa ile oynayacağım. Hedefim on beş rütbe yapmak. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu arada hesabımın adı Salih Hamza Aydın. Videolarıma bakabilirsiniz. Short videoları paylaşıyorum. <coughs> Arkadaşlar Önder abim şarkı dinliyor. Ondan dolayı ona ses çıkmıyor. Arkadaşlar Önder abimle konuşayım derken adam geldi, Ems beni
Time to take care of the weeds.
öldürdü. Ben Rosa ile oynamayacağım. Şimdi Brock'la oynayacağım.
Ooh, you got destroyed.
Arkadaşlar bu arada ben daha beş gün önce yükledim. Yani birazcık kötü oynayabilirim. Ve beğenip abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ve ben bununla iki el atacağım. İki el sonra size anam öldük arkadaşlar. Arkadaşlar size bütün yani kötü oynuyorum diye arkadaşlar linçlemenizi istemem tabi.
It's time to level up.
Şimdi adamlarımı yükselteceğim.
Pirate Ponage!
Şimdi Barley. Arkadaşlar yine kasıyor. Haydi ya, kasma ya. Yıldız güçleri diye bir şey açıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de benim eski hesabımda çok az abonem vardı. Bundan dolayı şimdi yeni hesap açtım. Abone olmanızı isterim tabii ki. Abone olan tam bir adamdır arkadaşlar. Seçelim. Şimdi buraya girelim. Savaş topuna girelim. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, Önder abim de girmiş. İstek at dedim. Kabul ettim. Şimdi Önder abimle beraber
War is my canvas. Time to doodle.
savaş topu oynayacağız. Savaşçılar da çok güzeldi benim Önder abimin. Şimdi hemen gösteriyorum. İşte böyle. Arkadaşlar önceki hesabım çok güzeldi. Önceki hesapta dört karakteri ben çıkardım mega kutudan. Arkadaşlar çok şanslı Spike ve Maggie var. Şanslı. Şimdi Oros'a ben bu neydi arkadaşlar, adını unuttum.
Pedals to the metal!
Darryl.
Pedals to the metal!
Şimdi hazır verdik. Arkadaşlar yeneceğimizi düşünüyorum. Gol yeriz ama yeneriz. Arkadaşlar şimdi böyle Ondan sonra da zaten arkadaşlar arkadaşlar
Jellyfish!
Baba Pro öldürdüm arkadaşlar. Benim de arkadaşlar. Abim de öldü. Arkadaşlar adamlar çok iyi oynuyor. Evet, güzel gol. Abi sen gel ben sana topu atarım. Arkadaşlar abim bana topu atınca ben de tutayım derken topu aldım, öldüm. Şimdi geliyorum. Hadi geç burayı. Anam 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 anam. Arkadaşlar şimdi de karakterlerini çok güzel kullanıyorlar. Kullanamıyor. Arkadaşlar onlar ne ara?
Evet kaçtım arkadaşlar. Evet gol inşallah gol atacağım. Gol lan değil gol. Abi gol. Gole gitmek istiyorum gol. Arkadaşlar gol hakkımı yediler. Hakkımı yediler arkadaşlar, ben saymıyorum. Aha Burak Baba.
one hundred percent certified
Evet arkadaşlar daldım hemen daldım hemen. Öldürdüler arkadaşlar. Hadi gol daldım. Top nerede? Ve kazandık. Ben size demiştim. Bir gol yeriz ama ve lakin yine kazanırız. Ender abi yine devam. Ender abim karakter değiştirmiş. Ender. Evet hadi be. Hadi arkadaşlar. Benim burnum uğurludur. Hadi. Hadi.
Super rare.
Süper Ender. Bir şey vermedi.
Kazandım.
Mega kutu ver.
Gördüm.
Mega kutu vermedi. Bana zaten kredi verdi. Evet arkadaşlar. Benim açmak istediğim şu anda Emz. Aslında benim en sevdiğim karakter Spike.
Resmi, Ender abinin, parasını, girmeden, resmi, her günü, kendini
Time to go to work.
Arkadaşlar ben buradan Zex'i seçiyorum.
Real skills. Yeah. Fix this situation.
Ve çift hesaplaşmaya açıyorum. Abim bu arada şeydir.
Boring.
Güzel oynar.
Back on the grind.
İnsan bir çocuk yeterden bir çocuk şey alırdım. Daha uzun atıcı alırdım.
Ne alırdın?
Uzun atıcı.
O ne?
Yani uzun oynayabilen, menzili yüksek ve menzili
Time to go to work.
Evet arkadaşlar. Daha böyle videolarım gelecek. Daha çok short atacağım. Aldım Ender abi. Diğerini sen al Ender abi. Arkadan gelen. Ben aldım onu. Hesaplaşma arkadaşlar. Böyle
Leave me alone.
ben arkadaşlar kendime çekecektim ki Ender abim aldım.
This is one wicked ripper.
Evet arkadaşlar bundan sonra son bir maçımız. Ondan sonra size bir şeyler anlatacağım.
Ben uçacağım.
Time to gotta work.
on kupa almışız. seksen dokuz, yedi yüz seksen dokuz. Aha açıldı, bakalım ne verecek. yüz tane bedava, güzel. Şükür ederim.
Out of my way, jabroni!
Arkadaşlar bu arada benim hedefim on K yapmak. Yaparsam çok iyi olacak. Tabi oyunda arkadaşlar. YouTube kanalımda on K yapmama gerek yok zaten. Milyon olunca bırakacağım. iki milyon veya bir milyon olduğum zaman bırakacağım. Önder abi hazır ver. Arkadaşlar üstte bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar bu arada yüzümü gösteremiyorum çünkü daha elli üç aboneye gelemedim.
Evet,
on dokuz aboneyim.
sen geçen az kaldı Salih. Ben geçen ilk klanı. Oldum. Aldım klandakileri baskı yaptım. Şimdi abone oluyorlar. Hı? Dalga geçiyorlar. Yani gel.
Out of my way, jabroni!
Evet arkadaşlar, Önder abim yine kurnazlık peşinde.
Hey, leave me alone!
Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Önder abi ben de değil, ben de değil, alsana Önder abi.
Seriously? This.
Önder abi kaç, Önder abi kaçsın, Önder abi kaç. <laughs> Önder abim şakacı değil lan.
Let's go kick some.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Onu almadan bırakmam ben. O nerede? Aha bu da.
Why are you?
Arkadaşlar havaya zıplayıp attığı için bir şey yapamıyorum tabii. Üç abonem.
Out of my way, jabroni!
Bu sondu. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.